D vitamini, kalsiyum, magnezyum ve fosfatın emiliminden sorumlu olan, yağda çözünen ve vücutta uzun süre depolanabilen vitamin türüdür. D vitamini güneş ışınları ve bazı yağlı gıdalardan elde edilir. D vitamini iki forma sahiptir, bunlar D2 ve D3 formlarıdır. Vücudun güneş ışığından ürettiği D3, vücut tarafından daha iyi emilebildiği için, D3 vitamini vücudun D vitamini ihtiyacını daha iyi karşılar. Vücutta yeteri kadar D vitamini bulunmadığında, yorgunluk, kemik ve kaslarda güç kaybı, vücut ağrısı, üşüme, uykusuzluk ve yaraların daha geç iyileşmesi gibi belirtiler D vitamini eksikliği belirtileri olarak ortaya çıkar. D vitamini nedir? Kalsiferol olarak da bilinen D vitamini, vücudun kalsiyum ve fosforu kullanarak güçlü kemikler ve diş yapımına yardımcı olan, yağda çözünebilen vitamin türüdür. Kalsiyum ve fosforun emilmesini, vücutta depolanmasını sağlar. Karaciğerde ve yağ dokuda depolanan D vitamini, D2 ve D3 olarak iki çeşidi bulunur. D2 vitamini, ergokalsiferol ve D3 vitamini, kolekalsiferol, 7-dehidrokolesterolden sentezlenir ve ayrıca hayvansal gıdaların tüketimi yolu ile vücuda alınır. Doğal olarak güneşten alınabilen D vitamini için en iyi besin kaynakları, yağlı balık eti ve balık karaciğer iyi yağlarıdır. Aynı zamanda yumurta sarısı ve peynirde az miktarda bulunur. D vitamini kaç olmalı? D vitamininin normal aralığı mililitre başına nanogram olarak ölçülür. 20 ile 50 nanogram bölü mililitre arasında bir seviye, vücudun sahip olması gerektiği düşünülen D vitamini seviyeleridir. 12 nanogram bölü mililitre seviyelerinin altı ise düşük olarak kabul edilir. D vitamini günlük ihtiyacı ne kadardır? D vitamini ihtiyaca, yaşa ve kişiye göre değişkenlik gösterir. 1 yaşına kadarki bebeklerde 400 IU yeterli iken, 1 yaşından sonra 600 IU alınması gerekir. 70 yaşından sonra günlük D vitamini ihtiyacı artmaktadır. Düşük D vitamini seviyeleri, özellikle kemikler ve kaslar ile ilgili bir dizi soruna yol açabilir. D vitamini eksikliği neden olur? D vitamini eksikliğinin nedeni, güneş ışınlarına yeterince maruz kalmamak ve D vitamini içeren besinlerin yeteri kadar tüketilmemesidir. Ayrıca koyu cilt pigmentine sahip olmak, çölyak gibi emilim bozuklukları, böbrek veya karaciğer yetmezliği ve kanser gibi hastalıklarda D vitamini eksikliğinin nedenleridir.
D vitamini eksikliğine neden olan durumlar genel olarak şunlardır. Güneş ışınlarına az maruz kalma, emilim bozuklukları, D vitamini içeren besinlerin az tüketilmesi, koyu cilt pigmentine sahip olunması, ilaç kullanımları, böbrek ve karaciğer hastalıkları, kanser hastalığı. D vitamini eksikliği belirtileri nelerdir? D vitamini düşüklüğünde vücut, kas ve kemik ağrıları, yorgunluk, ciltte solgunluk, saç dökülmesi, baş ağrısı, el ve ayakların ısınamaması, daha sık hastalanma ve uykusuzluk ortaya çıkan belirtilerdir. Uzun süreli ve aşırı D vitamini eksikliğinde kemik yoğunluğu kaybı, kemik erimesi ve kırık oluşumu da görülebilir. Çocuklarda görülen raşitizm hastalığı da D vitamininin uzun ve aşırı eksikliğinin bir belirtisidir. D vitamini eksikliği belirtileri şunları içerir. Kas ve kemik ağrıları, yorgunluk, halsizlik ve enerji eksikliği, depresif ruh hali, uykusuzluk, saç dökülmesi, baş ağrısı, üşüme, ellerde veya ayaklarda karıncalanma ya da iğne batması hissi, kas güçsüzlüğü ve kas seyirmeleri, yürüme güçlüğü gibi denge sorunları, cilt renginde solgunluk, göz altlarında morarma, çocuklarda büyüme geriliği, raşitizm hastalığı. D vitamini eksikliği nelere neden olur? D vitamini eksikliğinin neden olduğu en yaygın hastalıklar kemik erimesi, osteoporoz, osteomalazi ve raşitizm olup, kansere, diyabet gelişmesine, hipertansiyona, romatizmaya ve kalp hastalıklarıdır. Kemik erimesi ve kemik hastalıkları. Kemikler de tıpkı diğer dokular gibi canlı bir yapıya sahiptir ve uzun süreli D vitamini eksikliği kemik yapısında bozulmalara, kemik erimesi oluşumuna ve kas güçsüzlüğüne sebep olabilmektedir. D vitaminine bağlı olarak çocuklarda raşitizm, erişkinlerde kemik yumuşaması, ilerleyen yaşlarda da osteoporoz oluşabilmektedir. Raşitizm, D vitamini eksikliğinden dolayı kemiklerin yumuşaması ve zayıflaması anlamına gelir. Bu hastalık, bacaklarda eğrilik, el ve ayak bileklerinde kalınlaşma, büyüme geriliği, göğüs kemiği deformitesi gibi kemik yapısında kalıcı bozukluklara neden olabilmektedir. D vitamini eksikliğinde kemik erimesiyle birlikte kemik ağrısı görülebilmekte ve bu tüm vücutta hissedilebilmektedir. İlerleyen zamanlarda halsizlik de bu ağrılara eşlik edebilir. Kemiklerin güçlendirilmesi için omega 3, kalsiyum, magnezyum, potasyum ve D vitamini içeren besinler tüketilmelidir. İlerleyen yaşlarda kendini gösteren kemik erimesinden korunmak için sağlıklı beslenmek ve diğer vitaminlerle birlikte D vitamini seviyesini korumak gerekmektedir. İlerleyen yaşlarda kemik sorunun yaşanmaması için bebeklik döneminde anne sütü tüketiminin önemi büyüktür.
Şeker ve kalp hastalıkları. Şeker hastalığı, inme, kalbe bağlı ölüm riski, yüksek tansiyon gibi sorunlar da D vitamini eksikliğinin yol açabileceği sağlık sorunları arasında yer almaktadır. Kanser. D vitamini eksikliği kanser oluşumunu tetikleyebilir. Özellikle meme kanserinin D vitamini eksikliği ile bağlantısı olduğu düşünülmektedir. Meme kanserine yakalanmış ve D vitamini değeri yüksek olan kadınların, bu değeri daha düşük olanlara göre yaşam süreleri daha uzundur. Meme kanserine yakalanmış kişilerin D vitamini seviyesinin 50 nanogram bölü mililitre ve üzerine çıkarılması tedaviyi olumlu yönde etkilemektedir. D vitamini, hücreler arasındaki iletişimi arttırdığı için hızlı bölünmelerini engellemektedir. Hücrelerin anormal bir şekilde çoğalmasını engelleyerek buraya kan akımını hızlandırmakta ve kanser hücrelerinin beslenmesini yavaşlatmaktadır. Zararlı hücreler de beslenemediği için bir süre sonra yok olmaktadır. Kapalı ortamlarda yaşayan kadınların D vitamini seviyeleri 17 nanogram civarındadır. Kansere yakalanmamış kadınlarda D vitamini seviyesi en az 30 nanogram civarında olmalıdır. D vitamini seviyesi 50 nanogram ve üzerine çıkınca meme kanserine yakalanma riski %50 azalmaktadır. Yapılan araştırmalara göre D vitamini eksikliği meme kanseri dışında akciğer, kalın bağırsak ve prostat kanseri riskini de artırmaktadır. Hastalık oluşabilecek risk grupları: açık tenliler, yaşlılar, diyabet hastaları, kapalı ortamlarda çalışanlar ve kapalı giyinenler, yüksek faktörlü güneş koruyucu kullananlar, böbrek ve karaciğer hastalıkları olanlar, beslenme bozukluğu olanlar, mide ameliyatı olanlar, gebelik ve emzirme döneminde olanlar, epilepsi ilacı kullanan kişiler, kortizon kullananlar, çölyak hastalığı olanlar. D vitamini faydaları nelerdir? D vitamini vücudun kalsiyum ve fosforu emmesine ve tutmasına yardımcı olur, kemik yapısının sağlıklı oluşmasını ve sağlıklı kalmasını sağlar, bağışıklığı destekler, kalp sağlığını korur, diyabet ve çocuklarda raşitizm gibi hastalıkların oluşmasını önler. D vitamini faydaları şu şekilde sıralanabilir. Vücuttaki kalsiyum ve fosfatı düzenler. Kemik, diş ve kasların sağlıklı kalmasını sağlar. Bağışıklığı artırır. Beyin hücresi aktivitesini destekler. Kalp sağlığını korur. Raşitizm ve kemik deformitesi gibi kemik sorunlarını önler. Ruh halini etkiler, depresyonu azaltır. Kasları ve kemik sağlığını korur. Fosfor ve kalsiyum maddelerinin kan seviyelerini dengeleyen vitamin, D vitaminidir. Diş ve kemik sağlığı açısından son derece önemlidir. Kalsiyumun bağırsaklarda emilimini sağlarken böbreklerde de kalsiyum kaybını azaltmaktadır. Kemiklerin kalsiyum birikimi ile sertleşmesi D vitamini ile gerçekleşmektedir. Kas gücünü ve kas kütlesini arttırdığı için özellikle yaşlılarda görülen düşme durumlarını azaltmaktadır.
Kemik erimesine neden olan paratiroid hormonun salgılanmasını önlemektedir. Kas ve kemik sağlığı için vitamin alımına ve beslenme düzenine özen gösterilmesi son derece önemlidir. Diyabet gelişme riskini önler. D vitamini diyabete karşı koruma özelliğine sahiptir. Yeterli D vitaminine sahip olan çocuklarda tip 1 diyabetin azaldığı, düşük olanlarda ise tip 2 diyabetin arttığı görülmektedir. Ayrıca metabolik sendrom gibi durumlar, D vitamini eksikliği görülen kişilerde ortaya çıkar. Bağışıklık sistemini destekler. Bağışıklık sistemini güçlendiren vitaminler arasında D vitamini de yer almaktadır. Bağışıklığı güçlendirerek hastalıklara karşı koruma sağlayan D vitamini, vücuttaki tüm hücreler için yararlıdır. Ülseratif kolit, Crohn, multiple skleroz gibi bağışıklık sisteminin neden olduğu hastalıklarda düşük D vitaminine rastlanmaktadır. Yeterli D vitamini ile bu hastalıkların önlenebildiği görülmektedir. Kalp sağlığını korur. D vitamini kalp sağlığına ve hastalıklarına iyi gelmektedir. Yüksek tansiyon, kalp hastalıkları, bazı kanser türleri ile ilgili hastalıklara karşı koruyucu etkisi vardır. D vitamini nelerde var? D vitamini açısından en zengin besinler, somon, uskumru ve sardalya gibi yağlı balık etleri, kırmızı et, karaciğer, yumurta sarısı, peynir, bazı mantar türleri, süt ürünleri ve D vitamini açısından zenginleştirilmiş kahvaltılık tahıllar ve D vitamini içerikli takviyelerdir. Vücudun ihtiyacı olan D vitamini, en önemli kaynağı olan güneş ışınları dışında şunlarda bulunur. Somon, uskumru ve sardalya gibi yağlı balıklar, kırmızı et ve karaciğer, tavuk ciğeri, yumurta sarısı, peynir ve tereyağı gibi süt ve süt ürünleri, maydanoz, ısırgan otu, kahvaltılık tahıllar D vitamini alınabilecek gıdalardır. Sıcak yaz günlerinde öğlen güneşine uzun süre maruz kalmanın negatif etkileri olabileceği için sabah ve öğleden sonraki saatlerde gün ışığına çıkmak iyi olacaktır. Güneş ışığı gereksinimi, kişilerin ten rengine, yaşına ve güneşlenme şekline göre değişiklik gösterebilir. Deri rengi koyu olan kişilerin yeterli D vitamininin deride oluşabilmesi için, özellikle kış aylarında daha uzun süre güneş ışığına ihtiyacı vardır. D vitamini ile ilgili sık sorulan sorular. D vitamini eksikliği nasıl anlaşılır? D vitamini düşük olduğunda, kemik ağrısı, kaslarda güç kaybı ve zayıflık, depresyon, yorgunluk, daha sık hastalanma, saç dökülmesi ve yaraların geç iyileşmesi gibi belirtiler ortaya çıkar. Ayrıca kemik yoğunluğunda kayba, osteoporoza ve kemiklerin daha kırılgan hale gelmesine de neden olabilir.
D vitamini eksikliği şu belirtilerle anlaşılabilir. Halsiz ve bitkin hissetme, uyku sorunları, kemik ağrısı, kaslarda zayıflık ve ağrı, depresyon, saç dökülmesi, iştah kaybı, daha sık ve kolay hastalanma, üşüme, cildin soluklaşması, kaslardaki zayıflamaya bağlı yürümede güçlük, acıya karşı artan hassasiyet. D vitamini ne işe yarar? D vitamini, bağışıklığı güçlendirir, inflamasyon, otoimmün hastalıklar ve enfeksiyon gelişmesini önlemeye yardımcı olur. Kemik oluşumu, kemik ve kas sağlığının korunması, kanser, tip 2 diyabet ve kalp hastalıklarının gelişme riskini azaltır. Yeterli D vitaminine sahip olmak çocuklarda raşitizmi ve yetişkinlerde osteomalaziyi önler. Gebelikte ve menopoz dönemlerinde D vitaminin önemi nedir? Gebelik döneminde de D vitamininin etkileri önemlidir. Sağlık Bakanlığı, gebe ve yeni doğanlara D vitamini verilmesi yönünde bir politika izlemektedir. Bu olumlu ve doğru bir politikadır. Özellikle yeni doğanlarda raşitizm problemlerinin önlenmesinde D vitamini oldukça etkin bir rol oynamaktadır. Ayrıca özellikle Türkiye nüfusunda yaşam süresi 70'lerden 85'lere çıkmıştır. Yaş ilerledikçe anatomik olarak kemik yapısı çökmektedir. Bunun önlenmesinde D vitamini oldukça önemlidir. Menopoz dönemlerinde D vitamini eksikliği kalça kemiği kırıklarına, omurga kırık ve çökmelerine neden olmaktadır. D vitamini eksikliğinde kişinin yapısında bariz değişiklikler meydana gelebilmektedir. Ve bu kişilerin özellikle kadınların sosyal hayat kalitesini olumsuz yönde etkileyebilmektedir. D vitamini eksikliği kaç günde düzelir? D vitamini eksikliği durumunda, gerek takviye, gerek besin gerekse de enjeksiyon gibi yöntemlerle, düzenli D vitamini alımı sağlanmaya başlandıktan sonraki 4 ila 6 hafta içinde iyileşme görülmeye başlanır. Bu, elbette vücudun durumuna, altta D vitaminin düşmesine neden olan ciddi bir sağlık sorunu bulunmaması ile de ilişkilidir. D vitamini eksikliğinin en belirgin göstergesi nedir? D vitamini eksikliğinde kişide yorgunluk ön plana çıkar, vücut ağrıları yaygındır, güçsüzlük söz konusudur, yürüme güçlüğü bile görülebilir. Daha ciddi eksikliklerde saç dökülmesi, depresyon, gözaltı morlukları ve üşüme gibi belirtiler de ortaya çıkar. D vitamini kaynakları nelerdir? Yağlı balıklar, yumurta sarısı, D vitamini açısından zenginleştirilmiş tahıllar, portakal suyu, yulaf ezmesi gibi kahvaltılıklar, kırmızı et ve karaciğer D vitamini açısından zengin besinlerdir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.